Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün şöyle küçücük kolay bir kahvaltılık yapıyoruz. Şöyle ben sucuklarımı dizdim hemen tavama. Tereyağı ekliyorum. Tereyağlarını dağıtıyorum şöyle. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Neler yapıyorsunuz bu arada? Çok küçük benim videom bugün. Bugün de böyle olsun dedim. Kahvaltıya yaptım, çekmek istedim. Teşekkür ediyorum hepinize ayrı ayrı. Biraz tuz ekliyorum. Sucuklarımı falan dizdim yani. Videoyu uzatmamak için. Telefonum biraz kaldırmıyor, uzun videoyu zorlandırıyor benim. Eridiler artık şöyle buraya. Piştiler biraz. Yumurtalarını ekleyeceğim şimdi. Şöyle sarılarını ekliyorum. Ayırdım beyazıyla sarısını. Beyazlarını da kenarlarına ekliyorum. Pişmek üzere artık. Biz böyle patlatmadan seviyoruz biraz yumurtaları. Görüşmek üzere canlar. Hoşça kalın.